Diyorlar ki işte beni reddetti.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi İlkay? Hiçbir şey umurumda değil biliyor musun? Hiçbir şey. Kim ne demiş, ne yapmış, ne söylemiş.
Ya burada zaten kimin ne dediği önemli değil.
Ben kendi duruşumu biliyor muyum kardeşim? Ben insanlarla otururken, konuşurken kendi saygımın, kendi duruşumun, kendi konuştuklarımın farkında mıyım? Farkındayım. Bunu alıp, bunu ben buna kalem derken o alıp onu başka bir yere götürüyorsa o onun karaktersizliğidir.
Önemli olan zaten.
Benim değil.
Aynen öyle.
Kimse kusura bakmasın.
İşte bugün de o muhabbet dönüyordu.
İnsanlar da bunu zaten ayırt ederler.
Bugün de o söyleniyordu. İşte dün Rabia'nın fan muhabbetinde ben kalkıp buraya geldim ya, şimdi Rabia şey diyebilir, sen benim...
Bak ben orada seninle alakalı Rabia'yla da konuştuk. Hani ben işte insanların gelmediği için üzüldü ya dün oraya. İşte Melis'e kırılmış, işte senin de hani gitmek için gittiğini söyledi. Dedim ki yani orada onu söylemedim pardon. Şeyi söyledim. Dedim ben dedim hani siz yalnız kalın diye gelmedim dedim. Hani İlkay çıktı geldi yanına dedim. Onlar dedim çıktılar geldiler. Dedim o yüzden gelmedim. Melis de dedim kalbi dedim temiz bir insan dedim. Hani bir art niyeti olduğunu düşünmüyorum dedim gelmemesinde. Seninle alakalı konuda da bir şey söylemedim kardeşim. Açık konuşayım orada.
Bak şimdi ben her şeyi görüyorum abi teker teker, tamam mı?
Abi sen ne istiyorsun?
<clears throat> Benim istediğim ne?
Sen akıllı adamsın bak İlkay.
Bak benim istediğim neydi biliyor musun?
Mantıklı adamsın.
Bak benim istediğim neydi biliyor musun? Ben en başında bu denli konuşmalar olacağını bildiğim için, tamam mı? Ben her zaman gelecek hatayı da üstlenirim. Hataysa üstlenirim. Ders çıkarırım, daha farklısını yaparım.
Aynen öyle.
Karşı tarafa da bunu yansıtırım. Ama sözlerden bir tanesi tamam beni kırmış olabilir, iki tanesi beni kırmış olabilir. Buluşmamızda dış çekimde bile buluşmamızda bana yaptıklarını sen de gördün. Anladın mı? Mağduriyet, birincilik. Hani içimde bir his vardı, onu da iyice yerin dibine geçirdiler, anladın mı?
Kızı suçluyor, sen nasıl böyle bir şey yaparsın bilmem ne. Hani benim Farima'yla da aramda ne oldu ki abi yani? Ne yaptım ki yani? Hani bunu anlayamıyorum. Hani Tuğçe'yi suçlayacakları ne var ortada? Farima'nın Tuğçe'yi suçlaması gerektiren ne var ortada? Ortaya bir iddia atıldı. Bunun yüzünden ortalık karıştı, kavga çıktı. Ben gittim Melis'le tartıştım. Sonra kız geldi yanımıza, oturduk konuştuk.
Farima'nın yapmış olduğu bir yanlış daha var aslında. Farima'nın yapmış olduğu yanlış, bir gün öncesinde Rabia ve Farima buraya gelerek Akın'la Tuğçe'nin arasını yapmaya çalıştılar. Farima'nın hatası ne biliyor musun burada? Buradan gittikten sonra kritiklerde Farima ne dedi biliyor musun?
Bir tane, aynen ben onu biliyorum.
Tuğçe'nin aslında hislerinin Emre'ye karşılıklı oldu, yani karşı olduğunu ben zaten biliyordum dedi. Niye buraya geldin o zaman?
Aynen.
Ne amaçla geldin?
Şimdi ortada bir yalan var. Tamam, yalanı da geçtim.
Anladın mı?
Daha doğrusu yalan demeyeyim, biraz ağır olur ama ortada bir bilinmezlik var abi.
Farklı şeyler var içeride.
Bir soru işareti var. Bu soru işaretlerini Hiçbirini istemiyorum. Ne öğrenmek istiyorum, ne çözmek istiyorum. Ben çünkü soru işaretleriyle yaşayan bir adam değilim.
En mantıklısı.
Soruları kendim yazarım. Anladın mı? Cevapları da bendedir zaten. O yüzden kimse kusura bakmasın yani.
Helal olsun sana.
Ben öyle 10 soru, her soru 10 puan.
Kaç soru var?
İstediğin sorudan başla. Al.
Neyin ne olduğunu fark edeceğini.
3 tane gelin adayıyla ben 9-10 gündür oturuyorum. Geliyorlar, oturuyoruz, görüşüyoruz. Evet, keyifli zaman da geçirdik. Yalan söyleyemem hani. Çünkü ben arkadaşlık olarak oturduğum için yanlarında, hani o niyetle oturduğum için hani böyle ketun gibi böyle oturup da bana mı geldin? Nasıl edeceğim beni mutlu? Hani böyle bir modda girmedim, anladın mı hani? Sadece işte eğlendim, güldüm, sohbet ettim falan. Şimdi bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Tuğçe'nin karşısında otururken kendimi daha iyi hissettim diğerlerine nazaran. Daha samimi geldi söyledikleri.
Ya ama şimdi karşı tarafta bu beğenisini sen bunu yapana kadar
Anladın mı abi? Ha, belki ben de bunu anlayamayabilirim. Olmayabilir. Anladın mı? Belki ben de hani şeyde olabilirim hani bir anda işte bana öyle de geliyor olabilir.
sıkıntı o işte.
Hepsi olabilir. Ama bunun kararını başkalarından duyarak vermektense kendim vermeyi daha çok tercih ederim.
Öyle olması lazım zaten.
Çünkü yani bir yola gidiyor. Mesela diyelim ki aynı şey değil. Kesinlikle aynı şey değil ama örneklendirme. Daha önce hiç yurt dışına çıkmamışsın, yurt dışına çıkacaksın. Daha önce giden arkadaşlarım var bilmem ne. Değil mi? Sana diyorlar ki işte Singapur'a git bilmem ne. Şimdi sen de gitme diyorlar, sen gitmek istiyorsun. E şimdi onların anlattıklarıyla sen yetinebilir misin? Ama gidip görmen gerekmez mi yani?
Güzel bir örnek verdin. Şimdi şöyle bir şey de var. Arkadaşların hepsi dese ki ya Adnan gitme vallahi vakit kaybı, para ziyanı dese ben derim ki ya demek ki adamların bildiği bir şey var. Ben tutup oraya gidip de ne vaktimi harcayayım ne paramı harcayayım. O zaman nereye gideyim baba derim. Adamlar der ki vallahi kardeşim Singapur'a gitme de Tayland'a git der. Ben de derim ki tamam o zaman Tayland'a gideyim. Benim için daha şey olacak.
İyi de kardeşim ama sen yıllarca hep şey düşünsene yani. Sen istemişsin ama oraya gitmeyi yani.
O kadar çok istediysen zaten önde ne arkadaşın durur ne ailen kardeşim ondan sonra.
O zaman buradan o zaman bu örnek
Ben bunu bu örnek için bak çok alakasız dedim başta ama. Başta birbiriyle dedim çok ayrı dedim ama birbirinden yok canım, alakası yok.
işte alakasız. Eğer bu örneği öyle çekersen bu sefer sen bu eve geldiğinden beri Tuğçe'yi isteyen birisiymişsin gibi muamele olur.
Anladın mı?
Anladın mı?
Alakası yok.
Yani son oraya gidiyor. Yani o kadar çok dayının dediğim ona çıktı.
Alakası yok. Kardeşim alakası yok.
Eğer çok istediysen
Bu sefer de ne oluyor biliyor musun?
Başta söyledim. Başta söyledim. Şimdi bunu buralara çekmeyin. Bana çakallık yapmayın burada. Sizi yerim şimdi. Yemin ederim çok kötü yerim yani. Yapmayın bana.
vallahi kardeşim kendin söyledin.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.